Çok değerli bir zaman dilimi Arefe. Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz inşallah. Yine bir bayram gününe ermenin mutluluğunu yaşayacağız. Arefe dediğimiz o zaman dilimi aslında o bayrama hazırlık dönemi de oluyor. Ne kadar değerli bir zaman dilimi ve Arefe içerisinde neler barınıyor? Bunları konuşmak istiyoruz değerli hocamız Mehmet Yıldız'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi değerli hocam, özellikle bugünle ilgili olarak şunu düşünürsek, nasıl bir müjde var? Müjdeler de çok önemli değil mi?
Çok büyük bir müjde var gerçekten. Arefe günü Rabbim o gün beraatımızı elimize veriyor. Yani bir mümin için beraatını almak kadar daha tatlı bir şey olamaz. Daha önemli bir şey olamaz. Bu dünyada bir insanın en önemli meselesi kabre imanla girme meselesidir. Onun da işaretleri vardır. Rabbim bunların işaretlerini sunmuştur. Mesela Arafat'ta, Arefe gününde bir insanın duaların neticesinde kalbinde bunu hissetmesi var ya, o sanki beraatını almış olacak. Allah o gün bütün müminleri affediyor. Öyle bir af ki, öyle bir beraat ki bu. O gün cehennemden sayısı bilinmeyecek kadar insan azat ediliyor. O gün rahmet adeta saçılıyor. Ancak birileri hariç yani. O gün rahmet o kadar coşmuş. O gün ciddi bir af var. O gün herkese beraat senetleri dağıtılıyor. Ancak birileri hariç.
Kimler acaba bunlar hocam?
Kul hakkıyla oraya gelenler. Helalleşmeden oraya gelenler. Ubade bin Sabit radıyallahu anh diyor ki Allah Resulü Arafat'tan Müzdelife'ye doğru yönelmişti ki Allah herkesi affetti, birileri hariç dedi. Sorduk, kul hakkı dedi. Kul hakkını yiyenler, helalleşmeden oraya gelenler, işte burada helalleşmenin üzerinde biraz durmak gerekiyor. Bundan dolayı öteden beri hacca gidenler tanıdık tanımadık kimlerle karşılaşırlarsa herkesten bir helallik isterler. Aman ben hacca gidiyorum, ben Arafat'a çıkacağım, ben hac yapacağım, hakkını bana helal et yani. Benim bildiğim bilmediğim.
Kul hakkı üzerinde Cenab-ı Hak affetmiyor biliyorsunuz. Kendisine ait hakkı Allah affediyor ama kul hakkını kul affetmediği müddetçe Allah affetmiyor. Bundan dolayı kul hakkı üzerinde herkesin çok dikkatli durması lazım. Bu mevzu üzerinde esasında ayrıyetten bir program yapmak lazım. Neler kul hakkına girer? Ahirette karşımıza nasıl çıkacak bütün bunlar? Hiç hesaba katmadığımız bir takım şeyler kul hakkı olarak bir gün karşımıza çıkarsa şaşmayalım. Gece yolda gidiyorsunuz, uzunları yakmışsınız. Karşı tarafta rahatsız oluyor. Ve siz indirmiyorsunuz uzunları mesela. Kul hakkına girer zannediyorum ben. Çünkü rahatsızlık veriyorsunuz yani.
Arabanın uzun farı oluyor. Evet.
Arabanın uzun farından bahsediyorum.
Evet.
Tartıyla alakalı bir takım kul hakları var yani böyle. Birisine kızmışsınız yani. Arkasından konuşmuşsunuz. Gıybet yapmışsınız, dedikodu yapmışsınız yani. Öyle kul hakları var ki böyle.
Para üstü verirken çok cüzi mesela 10 kuruş mesela, değil mi?
Çok cüz'i bir şey. Mesela önemli, önemsememişsiniz yani bunu.
Evet.
Bırakmışsınız yani böyle. Halbuki helallaşmanız gerekir o istikamette. Helalleşme bundan dolayı çok önemli geliyor bana. İşte Allah Resulü kul hakkı hariç Allah herkesi burada affetti diyor. Hatta öyle bir af var ki iyilerinizin sebebiyle, iyilerinizin yüzünden Allah burada kötüleri de affetti diyor. Yani çok enteresan bir nokta var burada yani. Yani bazen hacda 5 milyon insan olur. Allah orada 5-10 insan haccını kabul eder, Arafat'ını kabul eder, duasını kabul eder. Onların yüzü suyu hürmetine Allah bütün hacıların haccını, Arafat'ını kabul etmiş olur yani.
Ne güzel.
Bundan dolayı herkes bu istikamette çok ciddi bir şekilde, musırrane böyle, ısrarlı şekilde Rabbimize teveccühte bulunmalı. Ona dua etmeli, işin hakkını vermeye çalışmalı ve hiç kimse de hakkı kalmadan kul hakkıyla gitmemeli, çok ciddi bir helalleşme yapması lazım.
Evet. Bu önemli mesele de günümüzde gerçekten bazen dikkat edilmiyor ama çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Çok önemli. Önem vermiyorlar demeyeceğim, önem vermiyoruz diyeceğim.
Evet. Evet.
Kendimizi de işin içine katalım.
Evet. Doğru söylüyorsunuz hocam.
Yer yer helalleşmek lazım. Çünkü ölüm ne zaman geleceğini bilmiyoruz ki.
Evet.
Helalleşmek lazım.
Mesela bayrama girerken helalleşmek gerekiyor aslında.
Bir helalleşme aynı zamanda. Biraz da bayram namazlarında yani böyle. Birbirlerimize hakkımızı helal edin. Hani küslerin falan böyle barıştırılması bayramlara biraz daha yoğunlaşılır ya. Helalleşme çok önemli. Ama bakın bir gün öncesinden helalleşmek suretiyle esasında Arafat'a tertemiz çıkma yani. Kul hakkıyla çıkmama. Allah diyor ki ben hakkımdan vazgeçiyorum tabiri caizse. Seni affediyorum ben.
Evet.
Ama kul hakkını bilemem. O kul affeder mi affetmez mi bilemem ben onu diyor.
Bilir Allah da yani ona bırakıyor yani.
Eğer öyle bir şey varsa geç kalmadan da helalleşmek lazım, değil mi hocam?
Hiç vakit kaybetmemek lazım.
O çok önemli. Bu meselenin üzerinde dediğiniz gibi bir program boyunca durmak lazım.
Elbette ki.
Detaylı bir şekilde konuşmak lazım.
Helalleşme, kul hakkı.
Helalleşme, kul hakkı meselesi çok önemli.
Kul hakkı. Bizi titretecek bir mesele bu olması lazım.
Evet. Evet.
Yani büyüklerimiz bununla alakalı titriyorlar, görüyorsunuz, görüyoruz, biliyoruz yani. Ödüm kopuyor diyor yani. Ödüm kopuyor. Ya kul hakkıyla Rabbimizin huzuruna gidersek yani. Ya birisinin kalbini kırmışsak ve özür dilememişsek, onun kalbini tatmin etmemişsek, memnun etmemişsek onu ve Rabbimizin huzuruna çıkacak ortaya.
Evet.
Birisinin malını mülkünü mesela almışız yani. Borç almışsınız. Vermiyorsunuz. İmkanınız var, ödemiyorsunuz mesela. Karşı taraf mağdur oluyor. Çıkacak karşınıza bunlar. Ötelerde çıkacak yani.
Bir kibrit çöpü bile diyorlar ya hocam.
Değil mi?
Bir kibrit çöpü bile kul hakkı olabilir. O yüzden dikkat etmek lazım.
Kesinlikle. Bir kaş çatması.
Evet. Şimdi değerli hocam, Arefe günü gerçekten önemli bir gün. Peki biz bu günü nasıl değerlendireceğiz? Neler yapacağız?
İlk önce hani bu sabah teşrik tekbirleri başladı ya.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın adını yükseltme, yüceltme. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hakikaten gürül gürül yani böyle. Ben bunu çok arzu ediyorum. Hatta yer yer bayram vaazları verdiğim de oldu. Orada cemaate de söyledim böyle. Allah için dedim. Yani öyle söyleyin ki gökteki melekler ihtizaza gelsin. Arş ihtizaza gelsin. Allah desin ki bakın kullarıma benim. Öyle bir teşrik tekbirleri söylensin ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sema böyle yankılanmalı yani. Ve bir ahenkle bu söylenmesi lazım. Ahenkle söylenirse ayrıca bir güzelliği olur. Bundan dolayı bugün teşrik tekbirleri başlaması münasebetiyle bir defa bu çok önemli yani. Gök, yer o gün Allahu Ekber der. Tabii bugünü mutlaka oruçlu geçirmek lazım. Çünkü öyle bir müjde var ki bugünkü oruçla alakalı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bugün oruç tutan, oruçlu geçiren Arefe günü. Geçmiş bir yıl ve gelecek bir yılın günahlarının affolduğunu ifade ediyor. 2 senelik bir ibadet yani bu. Şimdi ben böyle bir günü oruçsuz nasıl geçiririm? Cenab-ı Hakk'ın böyle bir rızasını kazanma ufkunda nasıl ben böyle bir tembellik yaparım yani?
Hazreti Ayşe validemiz diyor ki ben oruçluydum. Baygınlık geçiriyordum. Sıcak öyleydi ki kardeşim Abdurrahman geldi. Dedi ki orucunu boz. Yoksa sen bayılacaksın yani. Gidiyorsun sen. Yer yer baygınlık yaşıyorsun. Kardeşim Abdurrahman dedim. Efendim sallallahu aleyhi ve sellem bugünün orucundan öyle bahsetti ki ölsem dahi ben bunu bırakmam yani. Değil bayılmak, ölsem de ben bugünü bırakmam. Çünkü bu çok önemli bir oruçtur. Şimdi bugün esasında neler yapılabilir? Mesela sabah namazını kıldıktan sonra bayram namazından bahsediyorum. Yani bunun sabahında, bayram namazından hemen önce teheccüde kalkıp sabah namazı ve bayram namazına kadar olan kısımda büyüklerimizden tavsiye 19 fetih okusak. Kendimiz okuyamazsak paylaştırsak. 3 tanesini sen oku. Ailecek mesela paylaşılabilir yani. 5 kişi mi var ailede? 4 kişi mi var? İşte 4'ünü ben okurum. 5'ini diğeri okur. İşte 3'ünü birisi okur. Evladımız derken paylaştıralım. 19 tane fethin mutlaka okunması lazım. O gün 1000 tane ihlas okunması lazım. O gün ihlasın okunması çok önemlidir. Besmele'yi de ihmal etmemek lazım. 1000 tane de besmele söylemiş olursunuz, okumuş olursunuz. Neden ihlas? Çünkü ihlas Allah'ın varlığını ve birliğini haykıran suredir. Kul huvallahu ehad. O ehaddir o. Vahid değil, ehad. Yani öyle bir ki ikincisi yok onun. O tek. O tek o. Yekta. O öyle Allah ki aynı zamanda Allahu Samet. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama benim her şeye ihtiyacım var. Acizim ben. O kadir mutlak. Ben acizim. Ben fakirim. Benim ihtiyacım var. O samettir. Hiçbir ihtiyacı yoktur. Doğmamış, doğrulmamış ve hiçbir varlığa benzemeyendir o. İhlas suresi. Şunu 1000 defa bunu okuyorsunuz. Zannediyorum okuduğunuz yerde ayrı bir hava oluşacaktır. Ki ne kadar söylenmesi uygundur bilemem. Biz 5-10 sene evvel öyle bulunduğumuz beldede iki oğlum, eşim ve fakir öyle 1000 tane ihlası böyle okuyalım dedik. Oturduk yani salona. Böyle başladıktan kısa bir süre sonra pencereye böyle 3-4 tane kuş geldi. Mırıldanarak okuyordu. İnanın bana. İhlaslar bitinceye kadar uçmadılar onlar.
İhlaslar bitti, ondan sonra uçup gittiler. Biz hala bunun tesiri altındayız. Ailecek her yer bunu hatırlarız böyle. O kuşlar niçin geldiler oraya? Orada nasıl bir mana oluştu yani? Siz bir güzellik yaşıyorsanız Allah orada farklı güzellikler lütfeder. Çok önemli bir program yapıyorduk arkadaşlarla beraber. Bir abimiz ciddi bir civan mertlik yaptı yani. Bir esnaf abimiz. Hakikaten çok müthiş bir civan mertlik yaptı. O anda hemen kapının yanı başında bir horoz ötmeye başladı. Şaşırdık yani. Henüz daha akşam ile yatsı arasıydı. Ben dedim ki horozun gelmesi, horozun ötmesi boşuna değildir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki horoz meleği gördüğü zaman ötmeye başlar.
Evet, bu önemli bir nokta.
Çok önemli.
Bilmeyenler en azından bilmiş olurlar.
Aynen öyle.
Horoz öttüğü zaman melekleri görüyordur.
Bundan dolayı horoz genelde ne zaman öter? Sabah namazı vakti, teheccüd vaktinden itibaren ötmeye başlar. Niçin? Melekler yeryüzüne inmeye başlamıştır. İşte bundan dolayı İhlas Suresinin okunması acaba o evde nasıl bir mana oluşturacak? Bizim tevhid akidemize nasıl bir katkı sağlayacak? Kabre imanla girmemizi mi temin edecek? 1000 defa bunu söylüyorsunuz. Kalbinizde düşünüyorsunuz. Beyninize bunu algılatıyorsunuz. Kul huvallahu ehad diyorsunuz. Allahu samet diyorsunuz. O doğmamış, doğurulmamış diyorsunuz. Bunu yediriyorsunuz kendinize. Dışarıdan gelen farklı rüzgarlarla gelen bir şeyleri hiç artık sizin onlarda etkilenmeniz mümkün değildir. Bundan dolayı 1000 ihlas üzerinde ısrarla ve hassasiyetle durmak lazım. Ama 1000 ihlas yani. Herkes yapamıyorsa paylaştırsın. Ailede 5 kişi varsa hiç olmazsa 200'er tane okusunlar. Hiç imkanları yoksa. Acizane kanaat, acizane tavsiyem herkesin biner defa okuması. İnanın fazla vakti almaz. Herkes elinde bir tesbih, melekleşme adeta yani böyle. O gün insanlar melekleşir. Arafat'ta abilerimiz, ablalarımız, babalarımız, annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz, müminler, doğusundan batısına, Afrika'sından Asya'sına, Endonezya'sından Amerikalısına, Kanada'sından Moskova'sına, Kazakistan'ından Etiyopya'sına, bütün buralardan gelen insanlar orada Allah'a tek yürek halinde teveccüh ediyorlar. Dua ediyorlar. Biz de öyleyse bugünü onlarla beraberce geçirelim ki biz de onların sevabından istifade etmiş olalım. Oraya gelen rahmet aynı zamanda bize de uğramış olsun yani.
Hocam şimdi zaten sabah saatleri, öğle ezanına da vakit var. Şu zaman dilimini de iyi değerlendirebilirler Arefe günü açısından baktığımızda. Tabii öğleden sonra ikindiye kadar olan zaman dilimini ayrı değerlendirmek.
Orada da dua ve istiğfar üzerinde esasında durmak lazım.
Evet.
Allah'a ciddi manada bir dua ve istiğfar. Mesela 100 defa Subhanekallahümme inni estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim yani. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. İsrarla bunu söylemek yani böyle. Cenab-ı Hakk'ın yani rahmetini öyle celbeder ki bir takım bela ve musibet varsa defolur gider yani. Ülkemizden gider, memleketimizden gider, kalbimizde varsa arızalar giderilir. Beynimizdeki arızalar giderilir yani böyle. Dua ve istiğfar üzerine hassasiyete durmak lazım. Ve helallaşmak lazım.
İnşallah.
Ve o günde yerin altında kimler varsa unutmama adını yer yer kabir ziyareti yapma, yer yer Allah'a teveccüh etme, yerin üstündekilerini hatırlama, onlara da dua etme, isim isim dua etme. Allah ve alem çok önemli bunlar. O günü bu şekilde değerlendirmek lazım.
Şimdi hocam süremiz bitti ama aslında değinmemiz gereken bir konu daha vardı. Çok kısa belki, aslında çok kısa olmaz ama Efendimizin o veda hutbesi meselesi çok geniş bir mesele.
Olabilir. Arafat deyince veda hutbesini hatırlamamak tabii mümkün değil.
Evet.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hani ilk daha sözlerine başlarken ey eshabım diyor. Belki burada bu yıldan sonra tekrar buluşma imkanımız olmayacak. İşte bu söz yetti. Bütün sahabi hıçkırıklara boğuldu. Çünkü o canlar canıydı. Her şeydi o. Hani burada buluşamayacağız deyince bir anda benim de şu anda olduğu gibi tıkandı adeta. Sahabi bu. <clears throat> Efendimiz'e alışmışlar. Onsuz bir hayatı nasıl geçirecekler? Bundan dolayı bu söz onlara yetti. Allah Resulü veda hutbesinde çok önemli mesajlar sundu esasında. Rabbiniz birdir dedi. Babanız Adem'dir dedi. Ne olur dedi, eski cahiliye adetlerine dönmeyin dedi. Birbirinizin boynunu vurmayın, kıtal yapmayın, öldürmeyin dedi. Kadın haklarına aman önem verin dedi. Bir ırkın diğer ırka üstünlüğü yoktur dedi. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın Arap'a üstünlüğü yoktur dedi. Üstünlük takvadadır dedi. Kim Allah'tan korkuyorsa o üstündür, faziletlidir o dedi. İnne ekremeküm indallahi etkaküm. En üstün olanınız Allah'tan korkanınızdır dedi. Ve cahiliye adetlerine dönmeyin dedikten sonra, kadın haklarından bahsettikten sonra, son olarak bütün bu geniş veda hutbesini de esasında bir farklı programda baştan sona ele almak lazım. Çünkü hepsinin ayrı bakan yönleri var. Ama son olarak dedi ki, beni Rabbim Sizden soracak yani. Ne diyeceksiniz benimle alakalı? İşte o anda sahabi bir kez daha böyle adeta herkes bağırıyordu, haykırıyordu. Sen, Efendimiz soruyordu. Ela hel bellagtu? Ben tebliğ ettim mi? Ben Rabbimi anlattım mı size? Ben vazifemi yaptım mı? Ben size gelip ahireti, hesabı, cennet cehennemi, Rabbimin büyüklüğünü, vazifenin ağırlığını, Allah'ın adının bütün dünyaya yayılması gerektiğini anlattım mı? Tebliğ ettim mi? Çünkü soracaklar size yani. Bize de soracaklar. Size de soracaklar. Herkese sorulacak bu mevzu. Acaba herkes vazifesini yaptı mı, yapmadı mı? Kendi konumunun hakkını verdi mi, vermedi mi? Vazifesinin hakkını verdi mi, vermedi mi? Allah için yaptı mı, yapmadı mı? Bütün sahabi haykırıyordu. Sen risalet vazifeni tebliğ ettin. Sen bize Allah'ı anlattın. Sen bize bir din getirdin. İslam dinini hediye ettin. Sen vazife yaptın diyor. Ve Allah Resulü bunu duyuyordu. Mübarek o parmak ki işaret parmağı celal ile kalktığı zaman kameri şak eden, cemal ile döndüğü zaman on musluklu çeşme haline gelen o mübarek elin o parmağı şöyle havaya doğru kalktı. Allahümme şehed diyordu. Allahümme şehed ya Rabbi, Allah'ım şahit ol. Allah'ım sen şahit ol, Allah'ım sen şahit ol. Ben vazifemi yaptım diyordu. 23 sene gece gündüz demeden Allah Resulü vazife yaptı ve o vazifeyi bize bıraktı. İki emanet bıraktı. Bir Kur'an'ı bıraktı, bir de sünnetini, bir diğer rivayette ehli beytini bıraktı. Bunlara ne kadar sahibiz? Ben vicdanlara havale ediyorum. Herkes kendi nefsine sorsun. Ben acaba bu vazifelerin üzerinde ne kadar hassas duruyorum? Efendimizin veda hutbesinden bana bırakmış olduğu emanete ne kadar sahip çıkıyorum? Allah için, Allah aşkına herkes bu istikamette bir kez daha bir muhasebe yapsın, bir murakabe daha yapsın ve kendisine yönelsin. Desin ki ben neredeyim, konumum, yerim benim nerede? Ötelerde çünkü bizi de sizi de herkesi de etrafındakilerden soracaklar. Ona göre buradan tedbirimizi Rabbim inşallah almayı nasip eylesin.
İnşallah. Hocam Allah razı olsun diyelim.
Cümlemizden inşallah.
Önemli bir konuydu. Bu konuyu dile getirdik ve gerçekten ne kadar değerli bir gün olduğunu bir kere daha altını çizmiş olduk.
Rabbim bugünümüzü değerlendirmeyi nasip eylesin.
İnşallah diyelim.
O gün işimizi gücümüzü buna göre ayarlayalım.
Ben istirham ediyorum. Dünyevi işlerden biraz daha böyle uzak, Rabbimize yönelip, kul olduğumuzu ne olur idrak edip, onun nimetlerini hissedip, onu bir başka birisiyle nasıl tanıştırabiliriz acaba ya?
Evet.
En güzel hediye bu olacak. En güzel hediye bu.
İnşallah. İnşallah. Evet, daha bugünü iyi değerlendirmek lazım. Arefe günü gerçekten çok değerli bir gün ve bugünü gerçekten Rabbim iyi değerlendiren kullardan eylesin bizi diyelim. Ve efendim bir sonraki programda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.